Öğlenden beri diyebiliriz. Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
Hasret giderdiniz galiba.
Evet, okul arkadaşlarıyız biz.
<laughs> He, müthiş.
Ta ortaokulda, üniversite sonuna kadar hep beraber okuduğumuz için.
Ha, o zaman kaynattık galiba hep beraber.
İyi güzel günlerimiz vardı ya, onları anıyoruz.
Ben çok merak ediyorum.
Heh.
Çok özel değilse böyle, çok özel bir anınızı anlatır mısınız? Anlatabilir misiniz? Var mı böyle bir ihtimal?
Sen şimdi ayaküstü neler soruyorsun yağmurlu bir günde? <laughs> Pijama partilerimiz en unutamadığımız şeyler.
Vallahi biz biraz şeyden dertleştik. Harçlığımız şu kadara yeterdi, şuna yeterdi.
Ya bizim evet para pul yoktu ya o zaman.
Tosta çok da bitirirsek yürürdük diye konuştuk.
Tost vardı. Tostla beraber eğer çok zenginsek tost yerdik. Eğer değilsek annemiz ekmeğin arasına bir şey koyardı. O günkü harçlık kadar onları yerdik.
Vallahi onları konuştuk.
O yüzden şimdiki jenerasyona bakıyoruz. Şimdiki hayata bakıyoruz.
Evet.
Ne kadar güzel günlermiş. Onu anıyoruz.
Müthiş. Bu arada da kızınız 18'i oldu galiba.
Evet, kısmet oldu ve oldu çok şükür.
Tamamladı. Nasıl bir doğum günü sürprizi de oldu galiba kendisine.
Yani doğum günü sürprizi değil tabii o. Bir arkadaşlarıyla planlanmış bir şeydi. Araba geldi bu arada.
Özel bir hediye geldi mi kendisine sizden hemen sorayım. 18 oldu ya.
En özel hediye sevdikleriyle yan yana olması zaten.
Evet.
Küçük hediyelerimiz tabii ki oldu ama mühim olan sağlıklı bir şekilde o yaşına girmesi.
Beraber olun. Yılbaşında beraber olacaksınız.
Yok, ben kendim çalışıyorum. O yine arkadaş.
Evet.
Artık 18 oldu. Sen 18 yaşında ne yapıyordun?
Evet ama <laughs> hatırlamıyorum diyeceğim.
<laughs> Bak gördün mü?
Uzun zaman oldu.
<laughs>
<laughs> Normal şartlarda Haluk Bey, yani hep beraber oluyorsunuz ya.
Evet oluyoruz ama bu yılbaşı herkesin bir işi var. Bir de 18 yaşına girince bilirsin ki artık her şeyi onlar kendi kararlarıyla yaparlar.
Evet.
Saygı duyuyorum. Ne yapsın bizle beraber olup da yani belli bir süre olur ama ondan sonra bu öncesinde belki bir araya geliriz ama sonrasında kendi arkadaşlarıyla olsun artık.
Müthiş. Efendim bir de son dönemde sahne fiyatları çok konuşuluyor, bilmiyorum.
Büyüdü. Ay onlar da yani hurafeler.
Takip ediyor musunuz?
<laughs> Hepsi yalan dolan onlar.
Efendim 20 milyonlardan 10 milyon.
Hiç inanmayın öyle şeylere. Benim geldi arabam bu arada. Dur senin geldi mi araba?
Kiloyu da söyle. Ne? Kilo ver. Ha bir de şey.
Aşkım hadi. Öpüyorum. Konuşuruz, telefona selam söyle.
Aşkın Hanım bir de bayağı bir kilo vermişiz.
Öpüyorum seni.
13 kilo kadar.
Evet evet verdim verdim.
Maşallah diyelim hakikaten.
Devamı gelecek mi?
Yok artık daha <laughs> şey mi? Hiçlik teorisi mi olsun benim? <laughs> Yok. Teşekkür ettim çocuklar. Hadi görüşürüz.
Peki efendim, sağ olun. Teşekkür ederim.